Hı. Evet. Aha. Yazdır. Hadi. Ha. Ay sonunda bir ünlü yetiştirdim. Ee, kimin eğitiminden geçti? Vallahi çok akıllı çıktı bu kız, çok. Hmm. Aferin. Evet. Hah. Evet, çerçevemiz de hazır. Ha. Evet, yarın bir gün T V programı da yaparlar. Ee, sesi de güzel. Çok ünlü olacaksın, çok. Kesin benimle de röportaja gelirler. E, üzerimde o kadar emeğim var yani, eşek değil ya. Tövbe estağfurullah. Mutlaka beni de anlatır. Evet evet beni de anlatır. Ay çok güzel oldu.
İnanamıyorum ya. Çerçeveletmiş, uğraşmış bir de asıyor.
Acaba biz üniversiteyi kazandığımızda da böyle övünür mü bizle? Ya böyle fotoğrafımızı falan asar mı?
Hiç sanmam. Yani L Y S birincisi olsak belki de o da haber oluruz diye.
Bu haberi niye duvara asıyorsunuz Allah aşkına Neriman Hanım? Kız ehliyetsiz yakalanmış.
E canım, gençken kimler neler yapmıyor ki? Yani bırak hayatını yaşasın çocuk. Böyle her şeye kızarak gençlerle iletişime geçilmez. Yani becermiş, kendini reklam etmiş işte. Azıcık takdir etmek lazım.
Ya çok hoş. Bence siz bunu odanıza asın, bakar bakar gururlanırsınız Neriman Hanım.
Niye? Burada dursun işte yemekhanede. Kebapçılar da ünlülerin fotoğraflarını koyuyor ya böyle.
Meral ünlü mü Neriman Hanım?
Artık öyle. Bundan sonra attığı her adım olay olacak. Bence çok güzel oldu.
Afiyet olsun kızlar. Meral nasıl, iyi değil mi?
İyi Feride Hanım, merak etmeyin. Hatta yarın akşam Meral'in dedesi onun şerefine parti veriyor. Bizi de davet etti. Gideriz değil mi?
Olur tabii, gideriz. De şuradaki saçma şeyi çıkarmak lazım.